Son derece etkili insanların 7 alışkanlığı, hızlı numaralar yerine karaktere dayalı, kalıcı etkililik için 7 pratik ilke sunar. İlk alışkanlık, proaktif olun. Tepkilerinizin sorumluluğunu alın. Her şeyi kontrol edemeseniz de nasıl tepki vereceğinizi seçebilirsiniz. İkinci alışkanlık, sonu düşünerek başlayın. Harekete geçmeden önce kişisel misyonunuzu ve sonuçlarınızı netleştirin. Üçüncü alışkanlık, öncelikli olanı öncelikli kılın. Sadece acil olanı değil, önemli olanı da önceliklendirin. Dördüncü alışkanlık, kazan-kazan düşünün. Herkese fayda sağlayan sonuçlar arayın, bolluk zihniyetini benimseyin. Beşinci alışkanlık, önce anlamaya, sonra anlaşılmaya çalışın. Çözüm sunmadan önce empatiyle dinleyin. Başkalarını derinlemesine anlamak, daha güçlü ilişkiler ve daha iyi çözümler yaratır. Altıncı alışkanlık, sinerji yaratın. Farklı güçlü yönleri ve bakış açılarını birleştirerek işbirliği yapın. Yedinci alışkanlık, kendinizi düzenli olarak yenileyin. Fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak sürekli gelişim sürdürülebilir etkinlik sağlar. Bu ilkeler, kalıcı başarı ve kişisel gelişim için sağlam bir temel oluşturur. Pratik bir sonraki adım olarak tek paragraflık kişisel bir misyon beyanı yazmayı deneyin.